Ice Gaming seriden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber Clash of Clans oyunumuzda en baştan başladık Clash of Clans'a. Ve e, işte ben birazcık köy geliştirdim zaten, buraları biliyorsunuzdur. İşte hemen şöyle kışla alalım. Evet, birlikte edeceğiz. Saldıralım hemen. Da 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 da. Şöyle. Hepsini kullanmaya gerek yoktu ama uzun tutmayalım videoyu. En baştan başladık. Buralar kolay yerler zaten gördüğünüz gibi. Ee, Clash of Clans videosu bayağı gelecek. Adım Ice Gaming T R olsun işte. Şimdi köy binasını geliştirelim on saniye. Hiç yapmayacağım. Öyle gelişe dursun. Ama bir şey de yapamıyoruz tabi. Oyunun bundan dolayı neyse, evet. Tamam, artık sana ihtiyacımız yok. Şöyle yapalım, hemen askeri yetelim. O sırada bir tane daha kışla onu yapa dursun. Duvarlarımız var ama duvarları şimdi koymayacağım. Topu koy. Evet, inşaatçımız bitti. Şu olsun hemen. Oldu. Okçu kulesine koyalım. Duvarları koyacağız. Kaynak ha. Altın madenini koyalım. Bunların hepsini böyle sıra sıra koyacağım. Ondan sonra da başlarız zaten. Bakalım, güzel bir seri gibi geliyor bana açıkçası. Oldu. Yanlış yere tıkladık. Şöyle şu iksir toplayıcısını da koyalım. Evet, şimdi hemen düzen yapalım. Şöyle belediye binası ortada. İksir deposunun biri burada. Diğeri burada. Şuraya top diyeceğim. Şunu at şöyle. Şuraya top. Şuraya okçu kulesi. Al duvarlara.
Hatta her şeyin içinde bulunduğu bir düzen mi yapsak? O zaman hemen şuradan. Gerçi yok bizde şu an. Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Şu belediye binasını şöyle koyalım. Bunlar böyle. Şu top şöyle olsun. İksir toplayıcısı şurada. İnşaatçı kulübeleri orada kalmayacak. Buradaki iksir toplayıcısı şurada. İnşaatçı kulübelerini at şöyle. Altın madeninin biri burada. İnşaatçı kulübelerinin bir tanesi buraya. Bir tanesi buraya. Şimdi şöyle yap bir. Şöyle toplayalım duvarları. Evet şöyle. Duvarda yeter mi yetmez mi bilmiyorum açıkçası. Duvar da alamıyoruz. Paramız yok. Sıra seç diyelim. Sıra seç. Şimdilik böyle kötü bir düzenimiz var. Ama ileride tabii ki de gelişecek. Duvar bile alamıyor çünkü şu an paramız bitti. Şu orada olsun. Şuradan da basalım. dokuz tane daha, hatta sekiz tane daha asker lazım. Şimdi bu orada olduktan sonra şunu hala için kaldırmamız lazım. Çok pahalı bizim için. iki bin beş yüz lira, on katı bizim şeyin, deponun. Şimdi ne yapacağız? İlk başta kesin olarak yapmamız gereken bir şey altın ihtiyacımız var. Şu altın deposunu bir level yükseltip altın üreticiyi yükselteceğiz. Yarım saat istiyor abi ya. Bunun için bile yarım saat istiyor. Neyse altın üreticiyi yükseltelim.
Onlar olana kadar da zaten olur olur. on altı kişi, on yedi kişi, ay on beş kişiymiş. on altı kişi oldu, evet. Daha iki leveliz. Kupa sıfır. Bronza geçeceğiz. En baştan başlamak bayağı zor oldu zaten bizim için. Neyse. on yedi, on sekiz. Az kaldı. Altın madeni de gelişecek bu arada. Beklemeye devam. İnşallah ses açıktır. Açıkmış, evet. Neyse şimdi bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Kaç dakika olmuş videomuzda? altı dakika daha güzel, erken. Evet, oldu ordu kampı. Hemen saldırıya geçelim. Ne kadar ganimeti var? bin. Az aslında. Başka bir yere saldırabiliriz. Altın eksik ya. Neyse artık altın için buraya saldıracağız. Şöyle biri gitti. Biri daha gitti. Evet, çok güzel. Aldık. Neyse en azından bin tane altın çıktı. O bin altın iyi. Aslında barbarların hepsini harcamayabilirdik de. Harcayalım diyorum çünkü biraz uzun sürmesini de istemiyorum açıkçası. Çünkü videoda yani bayağı ilk baştan hemen şey yapmak istiyorum. Uzun sürerse çünkü bu bayağı devam eder. Yani her bölümü çekmeyeceğim tabii, biraz beklemeler falan olacak. Ben yapacağım bazı şeyler olacak kendim. Ama genelde videoda olacağız. Bayağı uzun gider gibi geliyor bu seri bana. Biraz daha şöyle barbar basalım. Barbar. Barbar gücü. Barbarian. Evet, altın maden olmuştu. Şu altın madeni de level atlatalım. Şu an altına şey vermek istiyorum, yani nasıl desem. Önem vermek istiyorum çünkü ilk başta altın şunları falan geliştirmemize yarayacak. Bakın mesela bir dahaki sefere şeye saldıracağız. Yani kupa saldırısı yapacağız. Çok oyunculu da. Neyse bekleyelim bekleyelim. Hmm, hmm. Beş tane daha duvarımız var. Beş duvar yetmez ki bize. Düzen için zaten çok az bu. İşte gittikçe artacak. Belediye binasını üç yapmak için bayağı istiyor. Ama zaten üç yapmadan önce şu topu geliştireceğiz. Okçu kulesini geliştireceğiz.
Şu altın madenleri, duvarlar. Duvarlar çok istiyor ya. Bin... <laughs> Eskiden çok az geliyordu ama. Neyse şimdi oldu herhalde. Ama bize barbar lazım. Şöyle duvar alalım. Şuradan devam edeceğiz. Bilerek burayı güçlü tuttum. Çünkü oraya duvar falan gelmeyecek. Şöyle bir şey yapsam aslında nasıl olur? Evet, böyle daha iyi ya. Hatta şuraya da şöyle şeyleri koyarız. Kışlaları da yukarı koy. Evet, güzel oldu aslında. Fena da değil. Bekleyelim, ordular olsun şimdi. Evet, iki tane barbar kaldı. Beklersek onlar da olur hemen. Biri geldi. Diğerini bekliyoruz. Diğeri de geldi. Evet, hemen eşleşme bul. beş yüz on dokuz altın. Kupası de altın bize lazım. O yüzden ganimet oynuyorum. Bunların hepsini alırız ama altın yok. Abi kimsede mi altın olmaz? Bunda da var da bunun da şeyi düzen falan yapmış adam. Duvarı falan var. Çok güzel. Tamam, alırız biz burayı. Çat, topun biri gitti. Diğeri de gitti. Çok güzel. Altta da altınlar var zaten gördüğünüz gibi. Rahat alırız üç dakikada. Evet, kupada oldu bir tane. Fena değil. Aslında iyi yani. İksir de varmış da iksir çok yok. Zaten bana şu an çok iksir lazım değil. Sadece ordu için iksir lazım. Evet, çok güzel. Altın geliyor. İki yıldız aldık şimdiden yüzde elli dört ama kesin yüz üç yıldız alacağız zaten. Şimdi buralarda ilk leveller. Evet, altınlar orada. Altın istiyorum. Ne yapıyorlar bunlar? Köşelerde şey var mı? Yok köşelerde. Koşun. Oh, sonunda altın geliyor, evet. bin beş yüz altınımız oldu herhalde. Yani evet, bin beş yüz otuz dokuz tane oluyor.
Evet, bin beş yüz otuz dokuz tane altınımız oldu. otuz bir kupada aldık. E, İksir biraz azdı ama güzel yani. Lige girmek için kaç istiyor? dört yüz istiyor. Fena değil. İksirin bana şu orduları geliştirecek kadar yetsin. Yeter. Ord-, ordulara işte yapacak kadar yetsin. Kaç dakikamız olmuş? on iki dakikamız olmuş. Videonun sonuna gelelim isterseniz. Hemen ardından yenisini de çekeceğim, merak etmeyin. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, ve, e, like atmayı, abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.